B B.
Buraya dikkat.
A'da ses yok.
B.
Mid dikkat.
Mid olabilir bu arada. Mid'e kimse bakmıyor.
Can, la can lazım seç.
Hayat.
Tut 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 tut. Senin için.
Be Mert'in amına da ben koydum.
Short zorlayabilir.
Nasıl? Oğlum sana vururken ben öldüm lan.
Hmm.
Aa var var mid var. Mid var.
Mid sola.
Yardım. Mid'de yardım.
Yardım yardım etmeniz lazım abi.
Birinci canım var.
Ne görecekler?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ay.
Helal takım. Koruyucularım benim be.
Gel can basın.
Ay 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 ay.